Plan aslında oldukça basit.
Ananı pardon pardon pardon.
Ya.
Bir grup çatıdan giriyor. Aha da lağım burada. Onur sen Ege ile yukarı git abi.
Ben Ege ile gitmem abi.
Ben seninle çok gelirim lan. Allah Allah.
Bir grup lağımlara giriyor. Erdem sen benimle lağıma gel hacı.
Abi lağıma ne gireceğim ben ya?
Ya ama ben de gelmem ha.
Tabi lağımda demir parmaklıklar olacak. Onları kesmek için termal paste lazım. Ege kapıyı aç.
Neyle?
Termal paste nerede?
Bilmem nerede.
Sultan Bey. Kusura bakmayın.
Açıyorum Ege.
Aç.
Termal paste aldın mı?
Hayır.
Ege bunu da açıyorum.
Tamam aç.
Lağımdan giren grup hangara girecek.
E burası hangara çıkmadı.
Nereye çıktı?
Mahmut Hoca'nın odasına çıktı arkadaşlar. Kaçın. Buradan değil, yol buradan değil. Çatıdan giren grup güvenlik kameralarını alacak.
Güvenlik kameraları bizde değil değil alamadım alamadım.
Ama önce limana bakan güvenlik görevlisini öldürmeleri lazım.
Sen aşağıdaki güvenliği aldın mı lan? Sokarım güvenlik <laughs> şimdi önüme.
İçeride yaklaşık on iki güvenlik görevlisi olacak.
Ege kaç kart gördün lan?
otuz altı.
Ve sadece dört güvenlik görevlisi öldürme hakkımız var. Bu öldürdüğümüz kaçıncı güvenlik lan?
Sekizinci am.
Hızlı bir şekilde çantaları topluyoruz.
Şu artifact ne kadar abi? Bakayım. Aha bir tane daha çıktı.
Sonra çantaları limandaki zipline'e bırakacağız.
Sen oraya nasıl giriyor?
Kok var. Ege şu koku sırtına alacı.
Neyi?
Eğer orada yoksa zipline, T çatıda başka bir tane zipline var, oraya götüreceğiz.
Lan oğlum burada zipline yok ya.
O zaman yukarı gideceğiz. Yukarıdaki zipline.
Ha oradaki yere.
Yüklenin çantaları acı. Gidiyoruz.
Ya o
Ya of.
Sıkıntı yok. Ya sıkıntı yok.
Lanet olsun size.
Gel benimle.
Böyle böyle
Lanet olsun.
Takip et beni.
soygun
Beni takip et.
Artifakt da ben de ben mi taşıyacağım?
Sıkıntı kontrol altında.
böyle soygun mu olur?
Ver lan.
Kontrolüm altında. Gelir misin? Gelir misin peşimden?
Artifakt taşıyorum ya.
Bütün çantaları topladıktan sonra Shogun armorunu almamız lazım. Kaç, devam et, devam et.
Aa!
Lan Shogun vardı.
Allah.
Allah.
Lan Shogun armoru unuttuk.
Allahu Ekber.
Shogun kaldı.
Allahu Ekber.
Ya Shogun'un am-
Amatör hareketlerden kaçınıyoruz.
Aç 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 aç. Aa Ege öldü. Bırak.
<laughs>
Yok ya.
Ölmedim. Aha sen öldün bu sefer.
Sonra beni kaldırmıyorsun şu an.
Abi merdiven var sen.
Lan kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Merdiven var.
Ve gazamız mübarek olsun. Alınlarınızdan öpeyim mi?
Öpme.
Peki.
Biri görüyor.
Lan onu öldürmedik mi?
Şurada adam.
<laughs> Oha. <laughs>
Pager'ına bakın, pager'ına bakın, pager'ına bakın.
Bakıyorum.
Tamam Erdem bak, Erdem bak, Erdem.
Korku filmi izliyorum şu an ya.
Başlıyor, şov başlıyor sonra.